Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoda hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Fortnite oynayacağız. Ama e, arkadaşlar bir böyle bir tane nasıl diyeyim edit map buldum ama o kadar garip, o kadar değişik bir şey ki hatta gittikçe de garipleşiyor, de tuhaflaşıyor. E, zaten oyuna girdikçe anlayacaksınız oyunun e, pardon edit map'e girdikçe. Normal edit map'lerin hiçbirine <laughs> benzemiyor arkadaşlar. Çok garip, çatılar farklı, edit aç, editi çok farklı açıyorsunuz falan filan bilmem ne. Ee, zaten neyse. <laughs> Zaten tuhaflığı birazdan gelince göreceksiniz. Ben çok fazla konuşmak istemiyorum. Sizi o tuhaf, değişik, garip edit map'le baş başa bırakacağım. Ee, isterseniz hemen edit map'imize geçelim. Hadi bakalım, oyunumuza geçtik arkadaşlar. Şimdi e, map'imize, map'imizdeyiz. E, Brooks yapmış. Kodu zaten, kodu büyükten yazın e, görmüyorsunuzdur çok kaliteli olmadığı için. Video aşağıda açıklamalarda e, bu map'in kodu var. Yapabilirsiniz. Şimdi daha başlamadan önce şimdi şöyle bir garipliğini sizden ay, göstermek istiyorum. Bakın. Normalde biliyorsunuz ki bunlar ne? Koymuyor lan. Ha, buraya koyuyormuş hani. Bakın. Normalde böyle oluyor ama bakın. Ops. Bir daha. Hop. Şimdi bunu bir daha bir de böyle yapalım. Olmuyor. Evet. Hadi bakalım, garip bir map bizi bekliyor. Bir tane, bir iki defa oynamış olabilirim. Çok şey yapmayın. Şimdi şuraya şöyle açacağım. Ya bak. Abi çok şey. Bunda alışmışım ona. Çok garip bu arada map arkadaşlar. Ee, hakikaten yani ilerledikçe de tuhaflaşıyor. Ya şu çatıya bakar mısınız? Dümdüz çatıya bak bak bak. Şu çatıya bak, dümdüz. Çok garip hissettiriyor oynarken. E, siz de oynayabilirsiniz. Abi şurada bakar mısınız duvara? Ne yapmış? Allah'tan bu birazcık normal. Mongrel falan diyordu ama bakalım Mongrel, acaba bu Mongrel mi yapıyor? Bu arada şurada bu, bu it yapamıyoruz, yapamıyoruz o yüzden ah zıplayarak mecbur. Kafam bir de çarpmasa. <laughs> Eee noob olduğum doğrudur. Arayanlara duyurulur. Bunu da yapabiliyorduk. O da kafam çarpıyor ya. Yoksa fena değilimdir.
Ay. Bir şey, ay, çok merak ediyorum bu adam bu map için ne kadar uğraştı. Baksana. Çok kafa karıştırıcı ya. Mantıken çok garip geliyor. Fortnite oynayan birisi olduğum için yeter. Yeter. Çok garip. Baksana şu, bak simetri hastalığını delirtir. Bu beni delirtiyor şu anda. Simetri hastalığı lütfen bu videoyu izlemesinler. Ama simetri hastası olmama rağmen ben video çekiyorum. O da bir ayrı konu. Abi çok garip ya. Kapı yap Aa, kapını yapamıyorum ama. Şu var ya en nefret ettiğim yer şey. Abi şuna bayılıyorum ya. Çatı ters. Tabi edit açabilirsiniz. Şundan nefret ediyorum. Bu arada bunu böyle yaptığınız zaman bu gidiyor. Nasıl, niye bilmiyorum. Ops. Aa, çok garip hissediyorum şu an. Yani şu an aslında bir tık alıştım. Hani bunu üç beş defa yaptığım için, üç beş diyorum, bir iki defa yaptığım için de. Siz ilk oynadığınızda böyle beyniniz bir garipseyecek. Ben bunu ya ama hala anlamadım ya. Baksana şuna. Galiba buraya doksan doksan bir şey yapmamız lazım. Ben böyle yapıyorum. Ee, abi şuna bak. Çok tatlısın. Hala editlerim fena değil ha. Galiba bu edit açtıktan sonra düzelen şeylerden. Yani bug'a sokuyor yapıları. Ama helal olsun, bayağı bir uğraşmış adam. Baksana ya. Şunlar çok güzel. Keşke şu çatı normal oyunda da olsa. Çok güzel pusulur bunlar. Şu iğrenç. Şunu getirmesinler oyuna. Dur şimdi. Şöyle yap, şöyle yap. Ops, in aşağı. Abi o da. Bak şimdi. Kapıyı görüyor musunuz? <laughs> Çok iyi ya. İnsan bir garipsiyor. Tabii bir süre sonra şey oluyor da. En nefret ettiğim yer ya bura. Çok sıkıcı. Hep aynı şeyi yapıyorum.
Bu arada Twitch'e de başlayacağım yakında. Tabi yine bir, bir ara bir süre yine ara vereceğim sınavlardan, sınavlar başlayınca veya başlaması, pardon. Sınavların başlamasına bir hafta kadar ara vereceğim yine. Ders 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 maalesef sıkıntıya sokuyor bize. Şöyle yapalım mı? Aa, yapılıyor. Bitti. Ben bunu böyle yapacağım. Bu arada F O'ya da katılmak isterseniz bana Discord'dan yazmanız yeterli. Böyle yapmak varken niye böyle yapıyorlar ki? Tabi böyle değil. Şu çatıya bak ya, koskocaman. Aa yeter ya, amma çok koymuşlar bundan ha. Neyse ne diyordum? Evet, e, F O'ya şey yapmak için gelmen, gelmek istiyorsanız, e, bana Discord'dan ulaşabilirsiniz. Aşağıda açıklamada linki var. Ha bu şey. Ee, ne diyecektim? F O'ya özel her sezon yine bir turnuvamız olacak. Hani normalde biliyorsunuz ki bizim her sezon herkese açık bir turnuvamız oluyor ödüllü. Bunu ekstradan, e, F O'ya da yapacağım. F O'da da ödüllü artık şey olacak. Hani normale katıldınız, e, kazanamadığınız ödül F O'da kazanabileceksiniz değil. Kazanma şansınız daha da artacak. Bir F O'ya girenler kış-, kısıtlı olduğu için şey yani. Çoğu rakibi de elemiş olacaksınız bu bahaneyle. Hı hı hı. Ya ben böyle. Bak emin ederim en nefret ettiğim şey şu. Abi şu çatı çok tatlı. Aynen, map yaptıktan sonra düzeliyor şunları. Of. Ah, ay. Çok şükür normal bir şey geldi ya. Açık vermedim kesinlikle. Ana. E, bunlar hakikaten hala aynı mı? Evet aynı. Ops, iki elli iki. iki elli iki yapmışım. Şöyle bir şekil şukul yapalım. Evet. Garip map'imiz bu kadar. Ee, siz de arkadaşlar isterseniz şöyle yapalım. Hatta dur.
Garip bir map olduğu için. Heh. Siz de arkadaşlar eğer e, yapmak istiyorsanız açıklamada bunun kodu var. Siz de yapabilirsiniz. Bana Discord'dan yazın ee, kaç yaptığınızı. Ben iki elli iki yaptım. Bakalım siz kaç yapacaksınız. Ee, evet arkadaşlar, videoda bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka videolarda başka videolarda görüşmek üzere diyeceğim. Dur dur daha <laughs> şey değil. Ee, duyurum olacak arkadaşlar, artık Twitch'e de başlayacağım. Ee, hatta yanlış bilmiyorsa aynen hafta sonları artık arkadaşlar yayınlarım Twitch üzerinden olacak. Hani YouTube'da artık yayın yapmayacağım. Twitch'e geçeceğim yayın için. Ee, bunu da söylemek istiyorum. Hani YouTube'da yayın görmezseniz bu hafta sonu Twitch'tedir. Zaten Discord'a gelin arkadaşlar, açıklamada linki var. Ee, Discord'dan şey yapabilirsiniz, bakabilirsiniz. Ee, şeye. Or- orada ben duyuruyorum, duyururum büyük bir ihtimal sürekli. Ee, yayın oldukça. Neyse, e, başka diyeceğim bir şey var mı? Başka diyeceğim şu anlık bir şey yok. Ha bu arada bir e, görev mörev bahar kaçırma, hatta şöyle bir kısacık göstereyim. iki Nisan, e, bir Nisan'da arkadaşlar yeni görevler geliyor. E, bahar şenliği miydi neydi vesaire. E, çok fazla boş yaptım, özür dilerim. Başka da başka bir videoda görüşmek üzere.